Futbol sistematik bir oyun. Taktik olmazsa olmaz. on bir kişi tek bir akıl gibi hareket etmediğinde üst seviyelerde başarı kazanmak neredeyse imkansız. Dünyanın en iyi futbolcusu dahi olsan ikiye bir kazanamazsın.
Mirá, bobo, ¿qué mirá, bobo? Andá, andá para allá, bobo.
Ama bazen bazı büyülü anlar vardır. O anlarda taktik, teknik bir kenara çekilebilir. İçgüdüler ve doğaçlama yeteneği sahneye çıkabilir. Ve futbolun gerçek büyüsü de tam orada başlayabilir. Bu alanda tarihin en iyilerinden biri olan Ronaldinho'da vardı bu. Elbette Neymar'da da vardı. Emre'de de vardı. Zaha'da vardı. Hatta geçen yıl her topla buluştuğunda Kadıköy'ü ayağa kaldıran Saint-Maximin'de de. Tıpkı bir sihirbaz gibi onu nasıl yaptı ya diyerek durdurup geri sarıp tekrar izleme isteği uyandırırlar insanda. Beklenmedik olanı yapmaları, rakiplerini şaşırtmalarıyla meşhurdur bu isimler. Top ayaklarındayken bağlayıp geçemeyecekleri savunmacı yoktur. Ama top rakibe geçtiğinde işte orada büyü sona erer ve bal kabağına dönüşürler. Sahi bir de bu tip oyuncuların girdiği tripler vardır. Ben defans yapacak oyuncu muyum? Ya hadi varsayalım değilsin ama Ronaldinho'nun top oynadığı yıllarda belki futbol bunu kaldırıyordu. Ama birebir eşleşme, ön alan baskısı, yüksek pres. Modern oyun artık o kadar talepkar ki ne kadar büyücü olursan ol, topsuz da bir kişi eksik kalmayı kabullenmez. Fakat Dorgeles Nene farklı. Çünkü o Afrika'nın en seçkin akademilerinden biri olan J M G'de yetişti. Ardından soluğu modern oyunun en sistematik şubesi Salzburg'da aldı. Yani futbolu tabiri caizse askeri eğitim gören bir subay disipliniyle öğrendi. E biliyorsunuzdur Salzburg'da topa vurmaktan önce presi öğretiyorlar. Şaka bir yana iş ahlakı ve doğuştan gelen yetenek pek sık bir araya gelen bir karışım değildir. Çok yetenekli olanlar genelde çok koşmazlar. Çok koşanlar da çoğu zaman pek yetenekli değillerdir. İşte Fenerbahçe'nin on sekiz milyon euroyu gözden çıkarmasının sebebi de bu olsa gerek. Nene hem sağını hem solunu çok iyi kullanabilen, bu sayede hem içe hem dışa çalım atabilen, dar alanda çok atik, geniş alanda patlayıcı, skor içgüdüsü yüksek bir kanat oyuncusu. Ancak tüm bunların yanı sıra top rakibe geçtiğinde de takımını eksik bırakmayan bir savaşçı. Fenerbahçe bu kez sadece bir top cambazı değil, aynı zamanda bir takım oyuncusu aldı. Ofans, defans, çalım, pres. Nasıl ki Nene oyunun tüm fazlarını bir arada sunuyorsa Philips OneBlade de erkek bakımına dair her şeyi bir arada sunuyor. Kısalt, şekillendir ya da tıraş et. Philips OneBlade'le her koşula uyum sağla.